İki çocuk annesi olarak anneliğim boyunca bence doğru yaptığım şeyleri anlatmak istiyorum size. Öncelikle çocuklarımı asla kalın kalın giydirmedim, kat kat giydirmedim. Çünkü ben çocukların kalın giydiklerinde daha çok hasta olduklarına inanıyorum. Bu yüzden çocuklarıma normal standartlarda çok kalın ya da çok ince olmayan, kış aylarına uygun olan bir alt ve bir üst giydiriyorum dışarı çıkarken. Kafalarına penye bir şapka takıyorum ve aşırı kalın olmayan montlar tercih ediyorum. İkinci konu çocuğa zorla yemek yedirmek. Hiçbir zaman çocuklarımı yemek yesinler diye zorlamadım. Büyük oğlum bir yıl boyunca inat etti. Sadece mercimek çorbası yedi. Tabi bu mercimek çorbası sadece mercimek değildi. İçerisine etinden tutun da işte brokolisine kadar her şeyini katıyordum. Sırf besinleri alsın diye. Ayrı ayrı yemiyordu ama zorlamıyordum da. Çorbasını içiyordu ve kalkıyordu. Zaten içerisinde alacağı besinler vardı. Sonradan normale dönmeye başladı bu durum. Bir diğer konu da ekran vermemek. Buranın üzerinde durmayacağım. Herkesin kendi tercihi, beni hiç ilgilendirmiyor. Ama ben yemek yesin diye, işte dursun diye falan ekran vermedim. Yine bir diğer konu da öğlen uykusu. Çocuklarıma 3 dakikada olsa, 5 dakikada olsa, 10 dakikada olsa, 2 saatte olsa en az 2 yaşına kadar öğlen uykusu istiyorum ve uyutmak için elimden geleni yapıyorum. Çünkü ben öğlen uykusu uyuyan çocuğun daha sakin olduğuna inanıyorum. Daha uyumlu davrandığına inanıyorum. Bu yüzden de mutlaka öğlen uykusuna yatırıyorum ve yatırılması gerektiğini düşünüyorum. Yine yemek konusuna geri döneceğim. Mutlaka ama mutlaka çocuklarımla birlikte yemek yiyoruz. Asla onlara ayrı yedirip kendimiz ayrı yemiyoruz. Sadece sabah kahvaltılarında bu birazcık sıkıntı oluyor. Çünkü ben erkenden kahvaltı yapamıyorum. Ama benim çocuklarım çok erken kahvaltı yapıyor. Ben de onlar kahvaltı yaparken yine masaya oturuyorum. Onlar yiyorlar, ben onları izliyorum. Onlarla sohbet ediyorum ya da onlara kitap okuyorum gibi. Ve son olarak da çocuklarıma yapamazsın demiyorum. Onları yapmaya çalıştıkları şeye teşvik etmeye çalışıyorum. Onu yapabileceğine inandırmaya çalışıyorum. Bu da şöyle, en basit haliyle bizim kitaplığımızın 3. rafına Ege'nin boyu yetmiyor. Oradaki kitapları alamıyor. Öncelikle çabalamasına izin veriyorum. Çabalıyor, almaya çalışıyor ama alamıyor. Sonrasında benden yardım istiyor. Ben de ona onun yapabileceğini söyleyerek ona bir tabure veriyorum. Bak, tabureyi buraya koyuyoruz, üzerine çıkıyoruz ve buradan kitabımızı alabiliyoruz. Ama sen şu an çok küçüksün, ben olmadan bunu yapamazsın. Hadi birlikte yapalım diyorum. Tabureyi tekrardan aldığım yere koyuyorum. Ege'nin tabureyi getirmesini sağlıyorum. Tabureyi getiriyor, benden tutunuyor, diğer eliyle kitaplığa tutunuyor, tabureye çıkıyor ve oradan kitabı alıyor. Ben çocuklarıma yapamazsın demeyi sevmiyorum. Eğer gerçekten yapabilecekleri bir şeyse bunu kolaylaştırarak onu yapmalarını sağlıyorum. Peki sizin annelikte ben gerçekten bunu doğru yapıyorum dediğiniz ne var? Hadi yorumlarda buluşalım.